Derneklerde görev alan sizler gibi kişiler aslında lider nitelikli kişilersiniz. Yani bir cemiyette görev almak, o cemiyet için maddi bir karşılık beklemeden bir ideal için çalışmak demek toplumun lider kumaşından kişiler olmak gerekir. Yoksa siz de başka şeylerle uğraşabilirdiniz. Ülke sorunlarına yakın ilgi göstermeniz, hassas olmanız bizim için çok önemli. Önce şunu açıklıkla söylemek lazım. Ülkemizde siyasi parti eksikliği yok. Bol bol siyasi parti var. Hatta kaç senedir işte sağla sol birleşsin, siyasi parti sayısı azalsın gayreti var. İşte bu arada bir de Liberal Demokrat Parti siyaset sahnesine çıkmış durumda. Önce bu size yadırgatıcı gelebilir. Ancak diğer siyasi partilerin niteliğine baktığınızda bizim partinin bir ihtiyaç olduğunu göreceksiniz veya biz öyle zannediyoruz. Neden? Çünkü diğer siyasi partiler esas itibariyle devletçi hamurdan gelen partilerdir. Hemen hemen hepsi. Aralarında bazı ufak tefek farklar var. Ama yine hemen tek tek bakın. Mesela bir D S P. D S P tamamen devletçi bir partidir. D S P'ye devletçilikte en yakın parti de Refah Partisi'dir. Neden? Çünkü Refah Partisi de ekonomide devleti ön plana alıyor. Dış politikada da bir yerde Batı düşmanlığı yapıp içine kapanıp veya daha e, ne olduğunu kendilerinde bilmediği bazı ülkelerle işbirliği yapmayı düşünüyorlar. Dış politikaları da D S P ile aynıdır Refah Partisi'nin. Diğer taraftan ANAP, D Y P, C H P gibi partiler de bazı popüler lafları ediyorlar ama esas itibariyle ciğerleri, kalpleri, her tarafı devletçi. Çünkü hayatlarında herhangi bir gerçek hayattan gelme çalışmaları yok. Hepsi devlet memurluğundan gelmiş kişilerdir. Tek tek bakın. Siyasi partilerin ilk kadrosuna bakın, başkan yardımcılarına, önemli kişilerine. Bunlar da vatanperver insanlardır. Şimdi arkadaşımız İhsan Bey siyasi kirlenmeden bahsettiler. Şimdi ülke bu kadar kötü idare edilirken politikacılara aleyhine konuşmak kolaydır. İşte hırsız dersiniz, siyasi kirlenme var dersiniz. Bunlar memleketi soymak için geliyorlar dersiniz. Ben böyle söylemiyorum.
Kirlenme muhakkak ki var. Kısmen var kirlenme. Onun da sebepleri var. Devlet gerekli denetimi yapmazsa dünyanın her tarafında kirlenme vardır. Mesela Almanya'da da kirlenme vardır, biliyor musunuz? Almanya'da bugün rüşvet ve suistimal bayağı ilerlemiş vaziyettedir. İngiltere'de de kirlenme vardır. Demek ki devlet çok uzun süre bir yerde olup da genel denetim yapmazsa rüşvet, suistimal, kirlenme başlıyor. Biz genel olarak tüm siyasi partilerde, yani bize rakip olan siyasi partilerde görev alanları memleket meselelerine çözüm arayan vatanperver, iyi niyetli insanlar olarak görüyoruz. Yani bugün bir diğer partilerin liderleri de bu memlekette işlerin düzelmesini istiyor. Hayat pahalılığının önlenmesini, daha fazla iş imkanı ve halkın mutluluğunu istiyorlar. Yani onlar kötü insanlar değil. Aramızdaki fark şu. Biz gerçek hayattan bakıyoruz. Onlar ise memur görüşüyle Ankara'da devletçi bir görüşle bakıyorlar. Şimdi bu sabah Flash televizyonunda bir şey yaptılar, bir program çekimi yaptı arkadaşlar. Bazı şeyler anlattık onlara, ekonomik konularda görüşler. Tabii bazı konuları anlatıp da bu işin ne kadar kolay olduğunu anlattığımız zaman şöyle bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Önce ben size bizim iddialı olduğumuz birkaç şeyi söyleyeyim. Biz diyoruz ki belli tedbirler alınırsa, ki bunlar çok basit tedbirler, öyle zor bir şey değil. Türkiye üç senede bütün işsizlik problemi çözülür ve dışarıdan işçi getirmek gereklidir diye düşünüyoruz. beş senede Avrupa seviyesine geliriz, on senede de dünyanın en zengin ülkesi oluruz diyoruz. Şimdi arkadaşlar tabii diyorlar ki ya madem bu kadar kolay, niye başkaları bunu düşünmüyor? Doğru, öyle ya. Yani bu baştakiler, diğer politikacılar da belli bir eğitimden geçmişler. Belli bir unvanları var. Kimi ekonomi profesörü, kimi zamanında bilmem ne genel müdürlüğü, bakanlık yapmış, başbakanlık yapmış adamlar. Öyle değil mi? Şimdi tabii buna cevap olarak şunu söyleyeyim size. Bu olaylara nasıl baktığınıza bağlıdır. Şimdi size bir örnek vereyim. bir Temmuz'da bir bayram kutluyoruz. Kabotaj bayramı, değil mi? Denizcilik bayramı. Her sene kutluyoruz. Mesajlar yayınlanıyor. Parti liderleri kabotaj bayramının ülkeye hayırlı uğurlu olması için mesaj yayınlıyorlar. Yüzme yarışları oluyor. Pankartlar asılıyor. Biliyor musunuz arkadaşlar? Kabotaj yüzünden Türk milleti sefil perişan olmuştur. Mahvolmuştur. Mahv.
Köylerimiz, kasabalarımız, fakirlikten insanlarımız ölmüşlerdir. Doktorsuzluktan, ilaçsızlıktan. Kabotaj yüzünden, sadece kabotaj kanunu yüzünden. Ne yapmış kabotaj kanunu biliyor musunuz? Eskiden bizim kıyılarımız vızır vızır işliyor. Yük gemileri, yolcu gemileri, müthiş bir trafik var. Ve köylümüz, kasabalımız malını en yakın limana götürüyor. Orada hemen satıyor, yerine ihtiyacını alıyor, köyüne dönüyor. En kısa mesafe deniz mesafesi olarak. Eskilere sorun. Sinop, İnebolu, Trabzon, bütün o deniz kıyılarını vızır vızır böyle zenginlik. Sonunda bizimkiler diyorlar ki ulan burada yabancılar iş yapıyor, bunu bir kapatalım diyorlar yabancılara. Hemen kesiyorlar bütün yabancıları. Yabancılar, yalnız yabancı yok, Türkler de var. Birçok Türk armatör var, çok meşhur. Samsun'a gidin, Sinop'a gidin, bütün buraların eski ailelerini sorun. Çok zengin Türk aileleri var, gemi sahibi. Trabzon'da, Rize'de, efendime söyleyeyim, e, Sinop'ta, İzmir'de, Ege'deki bütün sahilde, İstanbul, dünya denizciliğinin merkezi İstanbul o zaman. Bizimkiler yalnız yabancılara kapamakla kalmıyorlar. Bir de yolcu taşımacılığını diyorlar sadece şey yapacak. Devlet yapacak. Bir de iskelelerde millileştiriyorlar. İskele millileşince ne demek biliyor musun? Özel sektör kolay kullanamayınca tabii kesiliyor. Sonuçta Türkiye müthiş bir fakirliğe sürüklenmiştir. Ve düşünün, o zaman böyle yollar da yok. Şimdi karayolumuz var. Otobüs servislerimiz, kamyonlarımız, tırlarımız var. O zaman bu da yok. Yani kanıyla ve eşek sırtında bir malı tıngır mıngır eskiden şeye kadar götürüyordun sahile, değil mi? Şimdi büyük şehirlere nasıl götüreceksin? Ankara'ya, İstanbul'a. Götürebilir misin? Sırf yol olmadığı için biliyor musunuz Osmanlı zamanında patates İstanbul'a Adapazarı'ndan gelmezdi. Nereden gelirdi biliyor musunuz? Marsilya'dan patates gelirdi. Çünkü Adapazarı'nda yol olmadığı için eşek sırtında, deve sırtında patatesi getirmek Marsilya'dan gemiyle getirmekten daha pahalıya geliyordu. Osmanlı zamanında buğday Konya'dan mı geliyordu zannediyorsunuz? Osmanlı zamanında buğday Mısır'dan geliyordu. Mısır'dan getirmek daha ucuzdu. Ne? Yol yoktu. Ulaştırma bu kadar önemli bir hadisedir. Ve bizimkiler bu kabotaj kanunu bayram diye senelerdir kutluyorlar. Halen kutluyorlar. Şimdi bu bakış açısıdır. Bir kabotaj işine şöyle bakarsan, namussuz işte biz el koyduk, Türkler ve devlet yapıyor. Devlet de bizim. Devlet başkasının mı? Bizim işte. Ay yıldızlı gemilerimiz gidiyor.
Halbuki rahat bırak, herkes oradan rekabet yapsın, daha ucuz, daha kaliteli gemiler. O sırada Türkler zaten alır şampiyonluğu, merak etmeyin. Türkiye güveneceksin. Yani oradaki şeyi serbest bıraksaydık şimdi kıyılarımızda hem çok iyi bir ulaştırma vardı hem de ulaştırmanın yüzde doksanı Türklerin eline geçerdi. Çünkü bizim kadar ihtiraslı, cefakar iş yapan millet mi var? Mesela tır şoförlerine bakın Kafkasya'da ölüme mücadele edip de direksiyon sallayanlar hangi milletten? Hepsi Türk. Almanya'da yüzde on iki işsizlik var. Niye bir Alman tır şoförü gidip e, Sarp'tan Moğolistan'a gitmiyor? Moğolistan'a kadar tırlarla iki ay mal götürenler bizim Türk tır şoförleridir. Yani Türk insanı bu kadar çalışkan, bu kadar müteşebbis insandır. O kabotaj işi mesela tam bir rezalettir. Biliyor musunuz? Biz akrabalarımızın motoruna binemezdik ya. Yasak olduğu için. Trabzon'a kadar vapurla geliyoruz. Trabzon'dan Fındıklı'ya. Çünkü yük motoru yolcu alamıyor. Yasaktır, biliyor musunuz? Halen yasaktır. Yani ben bunu örnek olarak veriyorum. Türkiye'de öyle yanlışlıklar hale devam ediyor ki biz bunu yanlış olduğunu söyleyince ya madem bu kadar yanlış, bu kadar açık, niye bunlar işte göremiyorlar? O bakış açısı. Bir yerde su akıyor, öte tarafta kurak, adam hala kurak ziraat yapıyor. Biri ya suyu bu tarafa sula da buradan bire elli al yok. Türkiye'nin durumu budur. Bugünkü durumu budur. Şimdi bizim görüşümüz, insanları serbest bırakırsanız, rahat bırakırsanız çok daha verimli olur yönündedir. Ne zaman ki insanları dev gibi şirketlerin içinde piyon gibi kullanırsanız orada insan, aynı insan, verimli insan verimsiz oluyor. Kaytarıyor, yatıyor, hırsı kalmıyor. Ne zaman ki rekabet var, orada bir hırs başlıyor. Yani yalnız özel sektör devlet değil. Özel sektörde de rekabet yoksa şey olmaz, iyi hizmet olmaz, hırs olmaz. İyi hizmet olmayınca da ne oluyor? İyi üretim olmaz, iyi verim olmaz. Hepimiz fakir fukara kalırız. Mesela bir köyde diyelim ki bir tek bakkal var. Başka hiç bakkal yok. Bakkal o zaman saat onda on birde bakkalı açar. Kötü malı pahalıya satar. Değil mi? Gelen geçene böyle iyi paket yapmadan malı verir ama üç tane bakkal olsa o köyde hepsi saat altı buçuk yedide açarlar bakkalı. En iyi hizmeti verirler. En ucuz, en kaliteli malı getirirler. İşte gelişme böyle olur. Bizim bütün felsefemiz insana güvenmektir. Bizim kitaplarımızda ne yazıyor? Sana güveniyor diyor Liberal Parti. Sana, siz yok. Size güveniyor yok. Kişinin kendisine güveniyoruz. Organizasyon yapacaksa o yapacak.
İşte büyük şirketlerin, merkezi dev şirketlerin devlet tarafından kurulan çalışmadığı görüldü. Nerede görüldü? Rusya'da görüldü. Komünist ülkelerde görüldü. Türkiye'de görüldü. Türkiye'de komünizme yakın bir devir geçirmiştir. bin dokuz yüz otuzdan elli arası Türk yönetimi tamamen komünist felsefeyle yönetilmiştir. Rusya etkisiyle yönetilmiştir. O devletleştirmeler, liberalizme karşı olan insana karşı bütün tavırlar o zamandır. elliden sonra bir rahatlama vardır. Bütün bunları her yerde uyguladığın zaman ekonomide, sağlıkta, eğitimde, kültürde dinamit gibi çok başarılı, nefis bir sonuç alıyorsun. Biz mesela sosyal devlete karşıyız. Bütün bu devlet hastanelerini, sosyal sigortaları kaldıracağız deyince hoş biz hastaneleri kaldırmayacağız. Daha iyi yapmak için karşıyız. <laughs> Yani daha iyi olsun diye. Vay efendim hastalar ne yapacak? Ya hasta daha iyi hastaneye gidecek. Gittiği yerde daha iyi hizmet görecek. Daha ucuza, daha kaliteli. Şimdi siz bedava mı geliyor zannediyorsunuz? Yani sosyal sigortalar hizmeti bedava mı? Yatırdığınız primleri biliyor musunuz ne tutar o? Anormal prim yatıyor. Birçoğunuz da gitmiyorsunuz oradaki kötü muameleden dolayı. Ayrıca para ödeyip özel yerlere gidiyorsunuz. Yazık değil mi? Sosyal sigortalara ödenen paranın şimdiye kadar verilen primleri hesap edin. Yarısını verselerdi özel bir iki kuruluşa, yarısını çok daha iyi kaliteli hizmet alırdınız. Ha onlar vatan haini mi? Değil ama oraya koymuşlar onu. Bu yanlış rotada giden bir gemiye benziyor. Şimdi bir geminin, diyelim ki sen nereye gideceksin? İzmir'e gideceksin. Doğru rota nedir? Onu çiziyorsun. Ama İzmir'e giden gemi diye sen rotayı Karadeniz'e, Romanya'ya doğru çizersen, geminin içinde iyi çalışsan dahi fark etmez ki gemi Romanya'ya doğru gidiyor. Yani oradaki adamların çalışması, onların suçu yok. Yanlış gemiye, yanlış rotayı biz koymuşuz. Yanlış rota nedir? İnsana güvenmemektir. İnsanın hasletlerini ortaya çıkarmamaktır. İnsanın hasletinde rekabet de var, hırs da var. Hırslı insanları kötülemeyin. Hırslı insan olmazsa dünyada gelişme olur mu? Şimdi başkanınız hırslı olmazsa bu dernek ayakta kalır mı? Her şeyde biraz hırs vardır ki o hırsla insan mücadele eder. Hırs sadece para kazanmak değildir. İnsanlığa hizmet etmek de bir hırstır. Doktorların hastalığa karşı mücadele etmeleri de bir hırstır. Yani insanlarda hırslı insanlar daima insanları ileriye götürürler. Yani insanın hırsını, olumlu şeyini ortaya çıkaracaksın. Ama kötülükleri de sağlam bir hukuk düzeniyle elimine edeceksin. Yani zorbaya karşı insanları koruyacaksın. İki türlü zorbalık var. Bir, çevrenizden, başkalarından gördüğünüz zorbalık. Bir de devletten gördüğünüz zorbalık. İkisine karşı da hukuk sizi koruyacak. Niye mahkemeler bağımsızdır?
Niye bağımsız mahkeme diyoruz? Kime bağımsız? Devlete karşı bağımsız. Yani mahkemelerin bağımsızlığı şu. Devletten de kişi olarak zarar görürsün. Mahkemeye gidip hakkını ararsın. Ama bir komşu, zorba bir komşun vardır. Ondan da zarar görürsün. Mahkemeye gideceksin. Onun için liberal demokrat felsefenin kilidi sağlam hukuk ve mahkemelerdir. Sağlam polistir. Polise de çok önem veriyoruz. Şimdi bazıları işkembeyi kübradan polis aleyhine bol bol konuşuyorlar. Poliste eksiklik varsa düzelteceksin. Polis olmazsa ne yapacaksın? Böyle bir şey olabilir mi polissiz bir düzen? yirmi dört saat bizi kim koruyacak? Ha, ama içinde yan kötü varsa elimine edeceksin. Psikolojik olarak sadist insanlar varsa teste tabi tutacaksın. Polisten çıkaracaksın. İyi maaş vereceksin. Güven telkin edeceksin. Toplumla bağdaştıracaksın. Onlar bizim çocuklarımız. Onlara bir görev vermişiz. Bir görev gerekliyse o insanları onore edeceksin. Ondan daha verimli olmaya bakacaksın. Polis iyi olmazsa adalet yerine gelebilir mi? Çünkü adalet dediğin mahkemede tamam kurallar ama kim işletecek bunu? Zorbayı kim yakalayıp getirecek? Polis getirecek. Sizi kim koruyacak? Zorbalardan polis koruyacak. Onun için polis işine çok ehemmiyet veriyoruz. Ve polis sayısının üç yüz bine çıkarılmasını düşünüyoruz. İç olaylarda polis dışında kimsenin kullanılmasını doğru bulmuyoruz. Neden? İç olay polisiye olaylardır. Ama diyelim ki büyük bir ihtiyaç doğdu. O zaman askeri birlikler polis kıyafetine sokularak kullanılacaktır. Aynı şekilde bir harp çıktığı zaman da polis birlikleri cephede asker kıyafetiyle çarpışacaktır. Biz de çarpışacağız herhalde yani. İhtiyat olarak gideceğiz, çarpışacağız. Şimdi yani sistemi böyle kuracağız. Ha, üçüncü önem verdiğimiz konu askerdir. Demek ki birinci hukuk ve adalete önem veriyoruz. İkinci polise, üçüncü asker. O da dış düşmanlara karşı bizi koruyan hazır bir kuvvettir. Bunu da profesyonel ordudan yapacağız. Bizim söylediğimiz birçok şey bir buçuk senedir önce yadırgandı. Şimdi yavaş yavaş herkes bu noktaya geliyor. Bakın Avrupa'da profesyonel askerliğe geliyor. Neden? Çünkü askerlik artık teknolojik bir olay oldu. İyi bir asker tankı, roket atarı, o makineleri iyi kullanacak ki karşı tarafı tahrip etsin. Şimdiki askerlik böyle biliyorsunuz. Süngü takarak, yumruk atarak askerlik e, savaşmıyorsun ki uzaktan adamı tahrip ediyorsun. Bunun için çok iyi eğitilmiş askerler lazım. Dört aylık eğitimle eğitilmiş kişileri cepheye sürmenin anlamı yok. Bu kişiler çok iyi eğitilecekler ve yirmi sene paralı askerlik yapacaklar. yirmi sene. yirmi sene sonra yeni bir meslek öğrenip rehabilite edilecekler. Başka bir şey geçecekler. Peki geri kalan vatandaşlarımız da dört aylık temel eğitim görecekler. İşte en güzel sistem budur. Ama ordumuzu en ileri silahlarla donatacağız. En ileri silahlarla donatırken de her şeyi memlekette yapmayacağız. Bu akıl işi değildir. Mühim olan senin en ucuz, en kaliteli malı alman değil mi? Silahta da aynı şeydir.
İçeride yapacağım diye üç beş misline mal edip sonra fakirleşmeye gerek yok. Biz mesela bu F on altılara başından beri karşıyız. Bu F on altı diye bir fabrika kurduk buraya. Ben rahmetli Özal'a daha seksen yedide, seksen altıda bunu tartıştım. O zaman poster yaptılar F on altı. Şimdi ülkenin durumuna göre F on altıyı daha ucuza almak varken burada yapıp üçe üç misline mal etmenin akılla bir alakası yoktur. Efendim bağımsız olacakmışız. Zaten bağımsız değilsin. Amerika teknolojiyi vermezse hiç fazla bir F on altı üretemezsin. Elektronik kısmını vermezse kalırsın. Buna ne gerek var? Neymiş? Milli gururumuzu okşayacakmış. Bakın arkadaşlar, en önemli hakiki milliyetçilik akıl milliyetçiliğidir. Akıl, gerçek milliyetçiler akıllı olmaya mecburdurlar. Çünkü milliyetçi olarak ne istiyoruz? Ülkemizin refahını iyi olmasını istemiyor muyuz? Hepimiz bunu istiyoruz. Herkes bir kere normal kafadan çatlak değilse biri milliyetçi olur. Milliyetçilik her vatandaşın içindeki duygudur. Normal Yunanlı da Yunan milliyetçisidir. Amerikalı da Amerikan milliyetçisi. Öyle değil midir? Fransız da normal bir Fransız, Fransız milliyetçisidir. Türkler Türk milliyetçisidir. Fakat Türk milliyetçisi ne düşünecek? Bu ülkenin iyiliğini düşünecek. Daha iyi, daha güçlü, daha müreffeh, daha rahat, daha itibarlı, daha onurlu nasıl olabiliriz onu düşünecek değil mi? Yoksa üç misline mal olan uçak yapacağız. Başkasının ipiyle. Paraları oraya gömeceğiz. Biz fakir fukara sürüneceğiz. Gücümüzü kaybedeceğiz. Sonra diyeceğiz ki milliyetçilik yaptık. Gökte bak uçak uçuyor. Bu aldatmacadır. Bu aldatmacadır. Milliyetçilikte size iki örnek vereyim. İttihat ve Terakki kuranlar büyük milliyetçilerdi. Ve İttihat ve Terakki'de milliyetçilik, Türkçülüğün başlangıcı odur. Onlar milliyetçilik deyince böyle titriyorlardı. Bu kadar dürüst adamlardı. Bir Enver Paşa kadar dürüst, namuslu, milliyetçi adam var mı? Ne oldu biliyor musunuz? Memleketi batırdı, mahvetti Enver Paşa. Mahvetti. Türk insanına Enver Paşa'dan daha zararlı başka bir insan yoktur. Herhangi bir Rus çarı bile yoktur. Deli Petro bile yoktur. Türk insanını yaktı, yıktı. Sonra kendisi de zavallı Orta Asya çöllerinde helak oldu gitti. Yazık değil mi? Bu Enver Paşa işte. Memleketini çok seven, yüreği memleket sevgisiyle dolu adam ama akıl kısmı eksik. Bugün bir Balkan Harbi'ni tam bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bir Balkan Harbi'ni bir okuyun, ağlarsınız. Balkan Harbi'nde ağlarsınız.
Balkan Harbi'nde biliyor musunuz ki Selanik'teki Selanik'in gitmesi Osmanlı'da inanılmayacak bir olaydı. Selanik İstanbul Osmanlı'nın göbeği. Selanik gidecek deyince insanlar Osmanlı'da yıkılır zannederlerdi. O kadar önemli. Selanik'i kaç kişiye teslim ettiler biliyor musun? elli tane çapulcuya teslim ettiler. elli, altmış değil. elli tane çapulcuya kolorduyu teslim ettiler. Bir kolorduda ne var biliyor musunuz? Kaç şey var. Ve teslim ettikleri cephaneliği de hazır bıraktılar geri zekalılar. Bari teslim ettiğini tahrip et de öyle git. Balkan Harbi'nde nasıl o üç kuruşluk komitacılara yenildik de ne hallere düştük. O insanlarımız öldürüldüler. Bulgarların yaptığı vahşet. Türk insanının, Türk insanı yirminci yüzyılda, on dokuzuncu yüzyıl sonunda en çok ezilen milletlerin başındadır. Türk insanı. Bunu da bilmiyoruz. Tam öğretmiyorlar bunları. O göç şeylerini alın, kartpostallarını, hikayelerini okuyun. Bir doksan üç Harbi vardır. Bizi mahveden. O da birinci Meşrutiyet denen, affedersiniz, zekası kıtların eseridir. Mithat Paşa ve arkadaşlarınındır. Biz onu, biz onu şeylerde kahraman diye okuyorsunuz tarih sayfalarında. Bir imparatorluğa bu kadar alçaklık yapılmaz. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Harbi inanılmaz alçaklıktır. Ondan sonra gelen de Balkan Savaşı'dır. İşte akıl yok, akıl. Bunda akıl noksan. Yoksa vatan, millet, at kendini. Ne oluyor? Kendini atıyorsun, arkandan milyonları sefil, perişan, aç, öldürüyorsun. Birinci Dünya Savaşı. Akıllı bir insan Birinci Dünya Savaşı'na girer mi? Telef olduk, telef. Sarıkamış'ta doksan beş bin kişi donuyor. Adam diyor ki Türkler daha çok gençler yetiştirir. Söylemesi kolay. Kanalda, o çölde adamlarımız nasıl öldü? Ondan sonra buradan gittiler Galiçya'ya. Şeyi söylemiyorum. O bir kahramanlık destanıdır ama çok pahalıdır Çanakkale destanı. Çok pahalı bir kahramanlık destanıdır. Allah bir daha göstermesin öyle destanları. Bunu niye anlatıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Akıl, akıl. Akıl yoksa milliyetçilik yoktur. Bitti. Bak Abdülhamit için onu da asmışsınız oraya. Bir dehadır diye şey. Abdülhamit çok akıllı bir adamdı. Çok akıllı bir adamdı. Öyle heyecanlı heyecanlı değil. Sağduyulu böyle. Kılı kırk yara. Ve bu imparatorluğu doksan üç Harbi'nden çıkarmıştır. doksan üç Harbi'nde ne haldeydik? Ruslar Yeşilköy'deydi. İstanbul'u biliyorsunuz. Yeşilköy neresi? İşte İstanbul'un içi. Ve Rusları İstanbul'a girmekten kim durdurdu biliyor musunuz? Biz durdurmadık. İngiliz donanması durdurdu. O da Abdülhamid'in politikasıyla.
Sonra Balkanları tekrar geri aldık. Şimdi bin sekiz yüz yetmiş sekizde İngilizler Yeşilköy'e geldiler de Atatürk bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te nasıl doğdu? Selanik elden gitmişti. Kim geri aldı? Selanik, Manastır, Üsküp o tarafları. Tekrar Abdülhamit geri aldı. Politikayla geri aldı.